Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize saygı ve selamlar sunarım. Ee, şimdi bu akşamki konumuz ne? Daha doğrusu bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz iki bin on ikiden sonra üretilen Delphi teyplerle alakalı. Şimdi iki bin on iki senesinden sonra üretilmiş teybim C D kırk U S B bu arada e, arka hoparlörlerden ses alamama gibi problemim vardı. Bu da maalesef iki bin on dört senesinin veya iki bin on üç sonrası üretilen iki bin on dört üretimi araçlarda da Corsa'larda arka kapılarda hoparlör yok. Hoparlör olmadığı gibi e, teybin, teybin de arka hoparlör çıkışlarının e, olmadığını söyler arkadaşlar. Ben de kendi burada teyplerimde denedim. Vardı ama sonradan e, benim bu teybimde de aynı problem olunca şu anda yok gerçi. Bakın buradan da ses çıkıyor, buradan da ses çıkıyor. Yani dört çıkış, dört hoparlör çalışıyor şu anda. E, bir Opel grubundan bilgi al- almak amacıyla bir üstadımız var Yasin adında. Soyadını söylemeyeyim, sonra bazı arkadaşlar niye adımı soyadımı <laughs> paylaştın diyor. Ustamızdan fikir amaçlı bir konu açtım. E, konuma cevap verdi ve program varyant konfigürasyonunun içinden böyle bir ayar olabileceğini kontrol etmemi söyledi. Ben de bu akşam kontrol ettim ve e, bu C D kırk U S B'nin tam, tamamen dört çıkıştan da ses almayı sağladım. Şimdi bu arkadaşta deneyeceğiz. Bakalım yapabiliyor muyuz? Bu arada bu arkadaşın, yani bu teybimizin Delphi iki bin on iki Temmuz son üretilen teyp bu. Bundan sonra e, teyp üretilmedi. iki bin on beş Ocağa kadar çıkan araçlarda bu Temmuz ayında otuz Temmuz iki bin on iki tarihinde üretilen teypler kullanıldı. E, bu son üretilen teyp. O yüzden bunun üzerinden gidiyorum. Hani iki bin on dört modelde de bu teypten vardır diye. Ama bu teybimin e, dört çıkışından da ses alıyorum ben şu anda. E, ilk başta bunu kapatıp arka çıkışları iptal etmeyi ve sonradan da açmayı deneyeceğim. Bakalım bunu da yapabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar e, bu teyplerde denedim C D otuz M P üçlerde ama ya bir kere mi yapılan bir şey çözemedim ki, yani denedim. Bunlarda aynı şeyi almadım. Hani e, elimde arka çıkışından e, ses alamadığımız bir tane Delphi bir teyp olsa deneme imkanım olacak kesin ama e, denemekten de zarar gelmez. Yalnız bu iş M D I ile oluyor. Opcom bu işlemi yapmıyor. Onu da yine dile getireyim. Bakın sol hoparlörlerde ses var. Bunlarda ses yok. Tamam, sesi de kısalım. Fazla telife takılmayalım. Şimdi e, tek, tek ikiden M D I'dan daha doğrusu giriyoruz. Tesisler diyoruz. Model seçiyoruz. Corsa D. Bilgi eğlence sistemine iniyoruz. Enter diyoruz. E H U.
E H U'ya giriyoruz. E H U'ya girdikten sonra C D otuz M P üçlerde niye yapamadım bilmiyorum ama en azından e, bundan yapayım ki yine bu da Delphi Tape, C D kırk U S B, Delphi iki bin on iki üretimi. E, bunun benim de arka hoparlörden, arka hoparlörlerden çıkışlardan ses alamıyordum. Şu anda var. E, yani şu anda yok ama birazdan olacak. Teyit et diyoruz. Opcom'la denedim. Opcom yapmadı arkadaşlar. O yüzden M D I ile yapıyorum. Teyit ediyoruz. Yine teybimizi. Programlamaya iniyoruz. Enter diyoruz. Buradan pro-, değişken konfigürasyon programlama satırına iniyoruz. İçine giriyoruz. İçine girdikten sonra en üstte bakın hoparlör kanalları. Sesin kaybolması yazıyor. Enter'a basıyoruz. Bakın sesin kaybolması. Bunu kaybolma yok yapacağız yukarıya. Yaptıktan sonra teyit edeceğiz. Ve programlayacağız. Kapanıp açılacak. Sesimizi de açalım bu arada. Teybimiz kapandı, açıldı.
Misin? Azıcık günle günler aksın gözüm, bir gençliğim var onu da ister misin?
Gördüğünüz gibi şu anda
Hevesim içten gelir dün ters kelepçe gidip bizden biri.
dört hoparlörle de ses var.
Denk düşerse olanı da bizden biri. Dert etme o kadar kalmayacağız. Bütün işler geçince anlayacaklar. Rahat ol.
Evet. Yani e, elimizde şimdi arka çıkıştan ses alamadığımız bir teyip olsa e, bu teyipten deneme imkanımız olacak. Ama bu şu teyplerde şu anda arka çıkış dört çıkışta çalıştığı için denedim. Bunlarda bir sağlıklı bir geri dönüş alamadım. Çünkü tamamıyla sesi kesmedi. Kesmediği için de e, gitmeyen bir sesi, bakın bunda ses çıkmıyor da şimdi çıkıyor diye saçma bir yoruma da gerek yok. Ama C D kırk U S B teybimiz üzerinden yaptık bunu şu anda. E, sesin olmayan sesin geldiğini de gördük. Duyduk daha doğrusu. Tamam, bu şekilde teyplerde bu denenebilir. Ama yine söylüyorum, Opcom bunu yapmadı maalesef. E, B C şey büyük bir ihtimalle e, arabanın üzerine bağlı olması gerekiyor anladığım kadarıyla ki e, B C M üzerinden bu işlemi tamamlayabilsin. E, çünkü o tip bir hata verdi ve maalesef orada herhangi bir işlem yapamadım e, Opcom'da. Ama M D I'da yani kulağı gördünüz, duydunuz. Bu işlemi yaptık ve dört hoparlörümüzden ses alıyoruz. Yine söylüyorum, benim teybimin arka çıkışlarından ses alamadığım için bu işleme e, sorguladık, şey yaptık. Ben de bu teyp üzerinden arabamda multimedyam var. Amfi bağladım, tesisat yaptım. Hiçbir sağlıklı bir ses alamadığım için R C A çıkışı yapmak istiyordum. E, arka çıkışlara bağlayacaktım bunları. Preamfi katının çıkışında e, bir şey Bir Rus sitesinde şey gördüm, böyle yapılmışını gördüm. Denemek için ses alamadığım için e, o yüzden baktım harbi ses çıkmıyor ve onun üzerine bunu araştırmaya başladım. Şu anda C D kırk U S B'de çözdük. İnşallah C D otuz M P üç'te de çözüm için bir adım olur. Ee, arkadaşlarım sorun sorun yaşayan arkadaşlarımız varsa izleyip deneyebilirler. Ama dediğim gibi M D I ile oluyor, Opcom'lu olmadı. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Saygı, selamlar. Ee, şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, e, normal şartlarda yine videoyu bitirdik ama e, bakın C D otuz M P üç e, bir de bununla çekeyim dedim. Hani en azından yapıyoruz, olmuyor ama e, şöyle bir şey var. Bakın bunda dört hoparlörde ses var. Tamam. Bunda dört hoparlörde ses var. iki bin on dörtten gidelim. Forza D'den devam edelim. Bilgi eğlence sistemine inelim. Kısalım şunu da. Ehu'ya girelim. Şimdi bunda e, ses kaybolma yok olarak e, çıkması lazım ilk etapta. Biz bunu değiştireceğiz bakalım. Sesi e, iki hoparlörün sesini kapatabilecek miyiz çıkışını? Bakın kaybolma yok. Girelim yine. Bakın kaybolma yok. Şimdi sesin kaybolmasını ayarlayacağız bunu. Programladığımızda normal şartlarda şu iki tane hoparlörün sesi gidecek. Bakın kapandı, açıldı. Normal ama gitmedi. Bakın normal şartlarda gitmesi gerekiyor. Şu anda hala ses var. Normal şartlarda e, C D, C D kırk U S B'de bu şekildeyken e, iki hoparlörden ses çıkmıyor. Ama bunda maalesef dört hoparlörden de ses alıyorum şu anda. E, yine eski haline getireyim. Hani bunu bilgi amaçlı peşine eklemek istedim. E, neden şey yapmıyor, kapatmıyor bilmiyorum. Hani şudur deme gibi bir lüksüm yok. Ama normal şartlarda kaybolma yok yaptığımızda eğer arka teybin arka çıkışları ses vermiyorsa e, ses veriyor olması gerekiyor. Ama şu anda gördüğünüz gibi ikisinde de ses vermeye devam ediyor. Ben yine bunu orijinal haline çevirdim. Bunu da videonun sonuna ekleyeceğim. Hani en azından bunu da bilgi amaçlı çek paylaşmak istedim. Hani e, C D kırk U S B'de olan şey bunda olmuyor. Yani halihazırda aktif bir şekilde çalışıyor. Yani e, Kaybolma yok da yapsak, sesin kaybolması da yapsak, iki seçeneği de seçsek yine de değişen bir şey olmuyor. Bunu da e, bilgi amaçlı videomuzun peşine eklemiş olalım. E, İnşallah ses problemi yaşayan arkadaşlarım bunu izleyerek sorunlarına çözüm bulabilirler. İnşallah çözüm olur. Hepinize tekrardan saygı selamlar sunarım. Görüşmek üzere.